Sayın Belediye Başkanım, değerli il başkanım, siyasi partilerin değerli başkanları, Yerel Yönetim Derneği'nin değerli başkan vekili, değerli Pamukovalılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sayın Zeki Bey'in açılış konuşmasını yaparken bahsettiği konuşmamda bundan yıllar önce atalarımın Sakarya'ya nasıl geldiğini ve buranın yerli halkı olan manavların bizi nasıl şefkatle kucakladığını, yaralarımızı nasıl sardığını ve bu topraklarda bize yaşama imkanını nasıl verdiklerini anlatmıştım. Bugün de görüyorum ki Yerel Kültür Derneği o gün yaralarımızı saran, o gün acılarımızı paylaşan, evlerini evimiz yapan, topraklarını toprağımız yapan o kardeşlerimiz Sakarya'da yaşayan herkesi birlik içerisinde, bütünlük içerisinde bir araya getirebilmek için harç görevi görüyor. Onları yok etmeden, onların değerlerini yok etmeden, onları birbiriyle kaynaştırarak, kendilerini değil, onları öne çıkartarak, kültürlerini farkına vardırarak ve yaşadıkları bu güzelim kentte ve bu ülkede ne kadar değerli olduklarını hissettirerek büyük bir tevazu ve alçak gönüllülükle görevlerini yerine getiriyorlar. Bundan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Minnettarım. Gerçekten ihtiyacımız olan birlik beraberliği, kardeşliği, bütünlüğü, ben demeden biz deme anlayışını Sakarya'da pekiştirdikleri için ve ülkemize ve dünyaya örnek olan davranışları için kendilerine şükran borçluyuz. Umut ediyorum ki bu anlayış Sakarya'dan başlayarak tüm ülkemizi kucaklar. Umut ediyorum ki biz barışı, sevgiyi mutlak kılarız. Umut ediyorum ki buna emek verenler, evlatları, torunları yıllar sonra onlardan bahsederken bugünkü güzellikleri onlara borçlu olduğumuzu minnetle yad ederler.
Bu derneğin de aynı duygu ve düşüncelerle milletimize ve Sakarya'mızda yaşayan insanlarımıza hizmet edeceğinden en ufak bir kuşku duymuyorum. O yüzdendir ki nerede yerel kültür derneğinin bir faaliyetini görürsem diğer işlerimi hemen bir kenara bırakıp acizane katkımı gösterebilmek için yanınızda olmaya çalışıyorum. Bunun için bahtiyarım. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın.